Ustam şimdi siz burada ne çalışmalar yapıyorsunuz?
Şimdi burada perde beton yapıyoruz. Perde kalıp.
Evet.
Kalıp bittikten sonra beton atılacak buranın.
Evet.
Tamam, abuza kendi. Ondan sonra buranın arka dolgusu da olacak.
Evet. Bu betonu, bu duvarı buraya niye yapıyorsunuz?
Duvar burada hududun meselesi. Belli olması için.
Evet. Yani yol yukarıdan aşağıya toprak akmaması için.
Toprak kaymasın diye.
Tamam. Oldu, ellerinize sağlık, güzel çalışmalar yapmışsınız. Arkadaşlar demek istediğiniz bir şeyler var mı?
Evet.
Evet.
Burada izleyen vatandaşlara,
Ha, yok, merhaba diyoruz. Sağ olun.
Havalar soğuk. <laughs> Ama çalışınca
burada Bolu dağlarında güzel ortam içinde,
havası temiz, oksijen bol.
Evet.
Sabah soğuk, akşam soğuk.
sabah soğuk, akşam soğuk.